Merhaba, ben Ozan Bingöl. E, Lao Tzu'nun bir sözüyle başlamak istiyorum. Halk açsa yöneticiler fazla vergi aldığı içindir. Devletlerin olduğu her yerde vergi vardır. Nasıl ki çocuklar ağlayarak doğarsa devletler de vergiyle doğarlar. Devletlerin ortaya çıkmasıyla birlikte ortak ihtiyaçlar için ortak ihtiyaçların ortak paylaşılması gerekir. İşte bunun adı da aslında vergidir. Vergi temelde e, çok basit tanımıyla kamusal ihtiyaçların karşılanabilmesi için devletin egemenlik gücüne dayanarak kişilerden topladığı, zora dayalı topladığı karşılıksız paralardır diye tanımlanabilir. Çünkü devlet demek ortak giderler demek ve bu ortak giderlerin ortak paylaşılması demektir. Vergi geniş tanımıyla aslında devletin ya da devletten aldığı yetkiye dayanan kamu tüzel kişilerinin kamusal faaliyetlerini gerçekleştirmek ve bazı kamu harcamalarını karşılamak amacıyla kanunda belirlenen esaslara uymak kaydıyla özel bir sebep belirtmeksizin kişilerden topladığı, hukuki cebir altında topladığı karşılıksız paralardır. Geri vermemek üzere toplanan paralardır diyebiliriz. Özellikle bazı vergiler e, mahalli idareler yani belediyeler tarafından tarh ve tahsil edilmektedir. Bunlara birkaç örnek vermek gerekirse e, emlak vergisi, çevre temizlik vergisi, e, eğlence vergisi, ilan reklam vergisi gibi vergiler belediyeler tarafından tarh ve tahsil edilmektedir. Eski dönemlerde savaş ve ganimet gelirleri dolayısıyla daha az vergili bir devlet e, mümkündü. Ancak günümüzde maalesef böyle bir şey mümkün değil. E, özellikle son dönemde ülkemiz içinde toplam bütçenin yüzde seksenden fazlasının vergilerden oluştuğunu düşündüğümüzde aslında vergi devleti demekte herhangi bir beis bulunmamaktadır. Türk vergi sistemi aslında biraz da örümcek ağına benzer. Örümcek ağı gibi bir vergi sistemi de sürdürülebilir değildir. Daha açacak olursak, biraz daha açacak olursak, örümcek ağı gibi küçük sinekleri yakalayan ancak büyük sineklerin delik deşik ederek geçtiği bir vergi sistemi asla sürdürülebilir bir vergi sistemi değildir. Vergi ile ilgili tartışmalarda bizatihi sorgulanması gereken aslında verginin varlığı değildir. Kimden, neyin üzerinden, hangi yöntem ve hangi ölçülerle alındığıdır aslında. Ve bu alınan paraların kimlere nasıl harcandığıdır. Pandemide bile bütçe hedefinin üzerinde vergi toplanmasının temel unsurlarından bir tanesi vergi kompozisyonunun çarpık olması sebebiyle kolay ve zahmetsiz vergicilik yapan maliye yönetiminin sırtını dolaylı vergilere dayaması ve dolaylı vergilerin bu anlamda fazla bir gelir elde etmesinden kaynaklı olması. Enflasyon bir yönüyle de başta ücret gelirleri olmak üzere halkın belli bir kesimini yoksullaştıran, gelir dağılımını bozan temsilsiz ve adaletsiz bir vergidir. E, vergi tabii ki önemli bir kavram ancak bugüne kadar gelirden payına düşeni alamayanlar her türlü vergi artışından, fiyat artışından, zamlardan paylarına düşeni fazlasıyla almaya devam ediyorlar. Yani vergiden payına düşeni fazlasıyla alanlar gelirden paylarına düşeni alamadılar. Unutmamak gerekir ki kamuda tasarruf olmadan vergi yükü azalmaz. Bu nedenle lüks makam odalarını, şatafatlı makam e, arabalarını, hesapsız makam harcamalarını azaltmaktan ziyade Gereksiz, işlevsiz, niteliksiz makam rantı peşinde koşan kişilerin işgal ettiği makamları azaltarak işe başlamak gerekir. Milletimiz son on beş yılda beş trilyon beş yüz seksen milyar lira vergi ödemiştir. Ortalama dolar kuruyla baktığımızda iki trilyon elli milyar dolara tekabül etmektedir. Hatta bu millet pandemide bile hedefin, yani bütçe hedefinin üzerinde bir vergi ödeyerek aslında üzerine düşen vazifeyi fazlasıyla yerine getirmiştir. İş artık ülkeyi yönetenlerde.